Evet değerli dostlar, merhabalar. Şimdi gündemden <laughs> yine size bazı başlıkları topladım. Çeşit yaptım, ortaya karışık. Çünkü artık böyle saçmalıkta boyut atlayanlar, hani daha böyle yükseltiyorlar. Bizler başarının çıtasını yükseltelim derken ülkede saçmalık çıtasını yükseltmekte bazılarının üstüne yok. Şimdi birinci enteresan bir şey geldi karşıma. Yine bir sosyal medyada fenomen olduğu söylenilen bir bayan ve kocası lüks bir otomobil galerisine gitmişler. Lüks bir marka. Bunu paylaştım Instagram hesabımda. Girin bakın hikayede. Gitmişler. Başlık evliliği devam ettirme teklifi olur mu? Oldu. Adam işte kaçıncı yılıysa kocasıyla lüks bir markanın araba anahtarını kutuya koymuş. Karısı gidiyor. Sanki bilmiyor karısı, olaydan haberi yok. Bir de bu mizansen. Çok üzülerek söylüyorum. Bir de başörtülü bir kadın bunu yapıyor. Baş açağı bile olmaz. Neyse. Galeriden içeri giriyor. Arabanın üstünü siyah bir örtüyle örtmüşler. Çok lüks bir marka bilinen. Adam diz çökmüş. Kutunun içinde arabanın anahtarı, kadın <laughs> oh, yapmacık şaşkınlık, oh mutluluk, sevinç yapmacık. Sonra açıyor bir de arabanın plakası işte karısının 34 ELF diye devam eden bir plaka koyuyor. Ay kadın, yani evliliği devam ettirme teklifi. Allah size akıl fikir versin. Ya siz ne kadar ya gerçekten cahilsiniz ya da insanların aklıyla dalga geçiyorsunuz ve insanları kandırıyorsunuz. Çünkü her şeyden önce çok önemli bir konu. Evliliği devam ettirme teklifinin lüks bir arabayla karısına teklif edilmesi, böyle bir şey yok da karı koca dediğimiz, yani aile dediğimiz o duygusal bağ ve o kuruma bir hakarettir. Yani erkeğin tarafından bakıyorum. Senin karının seninle bu evliliği böyle lüks bir araba hediye etmezsen devam ettirmeme gibi bir şüphen mi var? Veya karına hiç hediye almazsan karın senle bu evliliği sürdürmez mi? Yani evlilik kurumu dediğiniz şeyi maddesel unsurlarla öyle bir doldurdular ki ve böyle fenomenlik adı altında daha fazla like kazanacağım, daha fazla, tamam mı, beğeni alacağım, fenomen olacağım diye evlilik kurumu gibi kadın ve erkeğin en özel duygularının içinde barındırıldığı bu kurumu canına okumadığınız kalmıştı bu şekilde. Her şekilde okundu. O yetmiyor şimdi. İşte altınlar, onlar, bunlar.
Ne yapabiliriz? Evliliği sürdürme teklifi. Bence sizin evliliğiniz eğer gerçekten bu paylaştığınız şekilde yaşıyorsanız bir evlilik değil. Kurumsal bir firmanın maddi olarak kurumsal firmaların ortaklıkları maddiyatlara bağlıdır. Maddiyatın getirdiği başarıya bağlıdır. Bu böyledir. Eğer ortaklardan bir tanesi parasını yatırmazsa olmaz. Verirler hisselerini, yollarlar. Eğer siz gerçekten şu paylaştığınız gibi yaşıyorsanız sizin evliliğiniz evlilik değil, kurumsal bir firma, bir şirket haline dönüşmüş. Bundan sonra da ne olur? Çocuk doğurma teklifi, yani üçüncü çocuğu doğur sana bunu alacağım teklifi falan filan. Hani o bile bir yerde anlaşılır. Bazı erkekler vardır karısına. Ay ne olur bak bir çocuğumuz daha olsun. Kadın doğurmak istemez. Haklı da görüyorum çünkü çocuğu doğuran kadın, bakan kadın. Erkek de jest yapmak ister. Hayatım bak, bak bu ev bu kadar. Bir çocuğumuz daha olursa bak daha geniş bir eve çıkalım. Bunda bile bir masumiyet var. Ama şu yapılanda evliliği devam ettirme teklifi dediğiniz şey evlilik kurumunun ve duygusallığın, mahremiyetin ve evlilik kurumunun içine yapılmış bir hakarettir. Sizin duygularınız yok mu? Karınızla siz değerli eş, erkek veya tam tersi de olabilir. Değerli eş. Siz eşinize maddi bir şey vermediğiniz zaman evliliğiniz devam mı etmeyecek? Aranızda bir probleminiz mi vardı da barıştınız? Hani barışma hediyesi falan. Kadınlar hediyeyi sever. Ben de severim. Ama burada olay evliliği devam ettirme teklifi bir araçla, pahalı bir hediyeyle yapılıp kadın da sevinçten çıldırıyor falan. Bu tamamen içi boş bir kendini bilmezlikten başka hiçbir şey değil. Yazıklar olsun. Neyin içini boşaltmadınız? Doğum günü partileri yok, senin kocanı sana oluyor. Aman Allah daha çok versin de. İşin görgüsüzlük boyutu zaten tartışılmaz. Fenalık gelmiş bunlardan. İşin görgüsüzlük boyutunu bir kenara bıraktım. Ama şu aile kurum o tartışılmaz. Görgüsüzlük tartışılmaz. Ama evlilik gibi tamamen eşlerin birbirleriyle iyi günde kötü günde duygusal bağlarının oluştuğu kurumu evliliğin devam etmesi için lüks bir araca, o zaman şöyle mi diyelim, kusura bakmayın bunları tenzih ediyorum, olaya genel bir yorum yapıyorum. Şöyle diyelim, o zaman eşlerden birine Dışarıdan farklı biri de al ben sana da boğazda yalı verdim evliliği bitirme teklifi diye buna mı gelecek sıra? Gelirse şaşmayın. Şimdi siz evliliği devam ettirme teklifi diye bir akım başlatırsanız yarın evliliği bitirme teklifi diye bir akım başlar. Siz lüks bir araba veya çok pahalı bir pırlantayla evliliğinizin devam etme teklifine bu kadar çıldırıyorsanız ve bunu normal görüyorsanız yarın bir gün adamın ya da kadının biri çıkar ki göz koymuştur, beğeniyordur evli kadını ya da erkeği. Der ki bak evliliğini bitirme teklifi yapıyorum sana. Al boğazda yalı o arabanın, o gösterilen arabanın, bu ülkede 500 milyona da araba var. O kadar saçma ki yani bu saçmalığın daha ileri boyutlara nelere... Ben mesela o 3 harfli platformda dedim ki bak bu da olacak saçma. Aa sen işte çok gericisin döşüyorsun. Ne oldu? Rezilliğin bini değil milyonu bir para bile değil. Bedava rezillik, bedava. He, salak salak şeyleri görüyorsun. Gerçekten gerek evlilik kurumu adına, gerek bu videonun içinde bulunan o hanımefendi ve kocası adına çok üzüldüm. Çocukları var mı bilmiyorum. Bunları seyredecekler. Bunları mı örnek alacaklar bu anne babayı mı? Aileleri, anneleri, babaları bunlara hiç mi bir şey demiyor? Tabii dinlemiyorlardır deseler de bile. Ama ünlü ve paralı olduğun zaman değerli dostlar, her şeyin alkışlanıyor. O iş öyle değil. Evliliği sürdürmenin arkasından şimdi evliliğini bitirme teklifi diye bir akım da başlatırlarsa paranın cazibesi evliliği sürdürmek için bu kadar mutlu ediyorsa bitirmek için de bir bedeli vardır diye düşünüyorsun. İnsanın aklına böyle bunlar aklına geldiğini yapıyor. Sonra bu yaptığımız acaba nelere mal olur diye düşünmüyor. Gerçekten yazıklar olsun. Evet, bunu da görmüş olduk. Dur bakalım Allah beterinden saklasın dedikçe neler görülüyor. Şimdi bunu gördük. Ondan sonra Selin Ciğerci biliyorsunuz kendisi cinsiyet değiştirip kadın olmuştu. Sonra işte gittiler yurt dışında işte bir bebek sahibi nasıl olunduysa olundu, geldi onun da annesi oldu derken o da güzellik mağazası zincirleri var ve onun da hakkında soruşturma başlatılmıştı kara parayla alakalı falan filan açıklama yapmış. İşte vergi kanununu na muhalefet diyoruz ya biz para şey kaçırmayı, vergi kaçırmanın adı, vergi kaçırmanın adı ne oldu? Vergi muhalefetine aykırı davranmış olabilir. Vergi kanununa muhalefet aykırı davranmış olabilirim. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Ben Selin Ciğerci ile de karşılaştığım yerde kendisi merhaba der, merhaba derim. Tercihlerini ve yapmış olduğu tercihleri asla da tasvip etmem. Bunu kendisi de biliyor. Bana karşı da hiç saygısızlık yapmamıştır. Bunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde gördüğü yerde Sevda Hanımcığım, Sevda Hanımcığım der.
Odur. Ama kara parası mı var mı bilmiyorum. Devlet bulsun. Bana ne bak, Dilan Polatlar kara para dediler. O dediler, girdiler. Şimdi mağdur edebiyatı oynuyorlar. Milyonlarca lira vergi kaçırmışlar. 2 gün önce çıkmış zırıl zırıl ağlıyor. İşte tamam, onu savunmuyorum ya. 600, 700, 800 milyonlardan bahsediliyor. Faiziyle milyarı geçmiş. Tedbirler kaldırılsın falan. Onu da ben bilmem. Son okuduğum habere göre doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Emrullah Erdiç yazmış. Ay unuttum. BDDK'ydı galiba. İşte bunlara kayyum atandı ya, işte kayyumluğu bizden bırakın falan filan. Ne oluyoruz abi? Ha bilmiyorum ben. Kara para akladınız mı? Karaladınız mı? Hiçbir şey mi yapmadınız? Ama siz bu ülkede milyonlarca lira faizinle birlikte şu anda 1 milyar TL'yi geçen, bizler gibi, bırak benim gibi insan bile bu hayali kuramaz. Siz bu paraları kaçırdınız, yediniz, ezdiniz ve bunu da kabul ediyorsunuz zaten. Onu savunmuyorum. Yok savun bir de. Altın madalya verelim istiyorlar istiyorsanız. Bir de üstüne altın madalya mı istiyorlar? Geçenki videoda bunu söyledim. Gitmişler krem rengi giyinmişler hakimin karşısına. Hani hakimler bunları ciddiye almaz. Millete biz masumuz imajı veriyorlar. Ha o gün herhalde tedbirler kaldırılacak falan zannetti. Oradan kutlamaya gideceklerdi. Ama akşamına zırıl zırıl video ağlıyor. İşte öyle, işte böyle öyle. 1800 lira market faturasını çok geliyor. İyi de daha bilmem ne queen diye, kraliçe diye şey yaptınız. Ha ben paranız olmadığınıza da inanmıyorum ben. Kalkmış ağlıyor. Ona bir şey demiyorum. Hani vergi kaçırmaya bir şey demiyorum. Okey. Devlet lütfen tahsil et. Devlet de tahsil etsin. Neyle tahsil edecek? Senin malına tedbir konunarak devlet sana bunu öde der. Sen bu parayı çıkartamazsın. Yapılandırmaya, bir seferde yapılandırmaya gider. O zaman da ödemezsen icra yapar. Peki tedbirini kaldırdığında senin orada mallarını elden çıkartırsan ne olacak? Yani devlet bizim adımıza bu milyonların milyara dönüşecek faiziyle kısmını kabul ediyorlar zaten. Kaçı da işte. Ben bilmem, naylon fatura, kara para. O ayrı bir konu ama vergi muhalefetine, vergi kanununa muhalefette devlet bizim adımıza, vatandaşın adına tahsil edilecek. Tahsil edilecek tahmini kısma tedbir koymak zorunda. Abi nereye gitti bu paralar? Bak 600 milyon olsa vergi kaçırma atıyorum. 500 milyon olsa faiziyle 1 milyar. Sana bana bu paralar çok arkadaşlar. Neyse Selin Ciğerci de şey diyor. Diyor ki bende de diyor bu olabilir ama ben kara para aklamadım. Ne bilmiyorum, onu da devlet bulsun ama yani vergi kaçırmayı veya vergi kanununa muhalefeti bu kadar Böyle doğal, normalmiş gibi. Ya o olabilir, tamam. Kaçırdığınızda mı kalın, onu mu? Buradan da hani bunun bu kadar doğallaşması gerçekten insanı ürkütüyor. Ayıp ya. Selin Ciğerci'ye de yani. Ya yapmış olabilirim. O zaman niye yaptım? Bu kadar olay oldu. Hala niye vergi kaçırdım? <laughs> Anlamıyorum. Tabii vergi kaçırmak itici bir şey. Bak küçük esnafla uğraşıyorlar. Ha, dünyanın her yerinde açık bir şey vardı. Zaten kanunlarda var. Mesela şu kadar açık parayı döndürebilirsin. Burada konuşulan paralar milyonlar milyonlar, hem de 1-2 milyon değil. 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon, 500 milyon. Böyle bir paralar konuşuyor. Yoksa Amerika'ya da gidiyorsun. Abi Manhattan'da her yerde o adam sana fiş vermiyor. Şirketlerde de mesela makbuz karşılığında o gün o parayı harcayabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Simitçiye gidiyorsun. Ondan mı alacaksın? Ama şirket kurumsallaştıkça daha dikkatli olması lazım. Onlara biz vergi kaçırma bile diyemeyiz. Yani simitçinin 3 kuruşunu mu veya işporta tezgahındaki yani seyyar satıcının şeyini mi ya, mahalledeki küçük manavı ya, onları görmeyeceksin. Dünyada hiçbir yerde görmüyorlar zaten. İnsanlar yoksa nasıl yaşayacak, nasıl dönecek? Adamın işi yok, gücü yok, iflas etmiş. Gidiyor abi bir yerden bir şey alıyor, alıyor, satıyor. Gibi gibi. Evet, şimdi o da böyle söylemiş. <laughs> Ne diyeyim, yemin ediyorum yani. Bir şey de diyemiyorum ama bu sosyal medya ve fenomenlerin Türkiye'ye kim olursa olsun, bu doğruları demiyorum. Bu tiplerin hiçbir şekilde iyi örnek olmadılar. Aile hayatına da iyi örnek olmadılar. İnsan gençlerimize de iyi örnek olmadılar. Olmadılar. Ve gençler okumuyor, bunlarla eğleniyor güya. Bakıyorsun Selin Ciğerci'nin takipçi sayısına, Dilan Polat'ın, hala insanlar takip ediyor. Bırakın takibi ya. Alsınlar istedikleri kadar bot, onlar bot hesapla desteklerler. Ama takip ediyorlar. Sonra kapalı bir kızı ben de eleştirmiştim. Şöyle buradan böyle sallanan küpeleri, rujları, tırnakları uzun. Bu hatta bir gitar mı çalıyordu, ne yapıyordu işte bilmiyorum. İşte erkeklerle şöyle şey yapmış, video çekmiş. İşte ne o, başımız kapalı, erkeklerle konuşmayacakmışız, onu bunu yapmayacakmışız. Sonra manşet atmışlar. Erkeklerle görüştüğü için işte eleştirilen kız cevap verdi diye. Şimdi birincisi, bu kızcağız gözlüklü bir şey böyle hala var, Instagram'a girin. Erkeklerle görüştüğü için falan değil, başındaki örtüyle yapılmayacak şeyleri yaptığı için. Yoksa bugün başında örtü olup, bak kamusal alandayız, iş hayatında erkeklerle muhatap oluyorsun. Nasıl muhatap olduğun önemli.
Bu baş açık bir kadın için de böyle önemli. Senin başındaki başörtünün ne anlama geldiğini, onun bir yaşam biçimi olduğunu, İslam'ın bir ibadeti olduğunu, bir simgeyi üzerinde taşıdığını ve temsil ettiğini şuurunda olmadığın için seni eleştirdiler. Yoksa sen bir erkek arkadaşınla oturmuşsun, sohbet ediyorsun insani bir şekilde, seni bunun için kimse eleştirmez. Veya sen bir erkek arkadaşınla aynı ekip çalışması yapıyorsun, çalışıyorsun. Başörtülü bakanımız var, doktorumuz var, müsteşarımız var, büyükelçimiz var. Bunlar kadınlarla mı konuşuyor sadece? Kadınlarla mı konuşuyor? Erkeklerle çalışıyor. Daha çok erkeklerle çalışıyor ve muhatap oluyor. Ama o yaptığın şey ve muhataplık çok önemli. Sen başörtüyü bir aksesuar olarak takıyorsan okey. Ama sen tırnağında ojeler, uzun uzun tırnaklar, kulaklarından sallanıyor, boynun açık. Bir kere bu tesettür değil. O zaman o başörtüyü çıkartacaksın, kafana göre takılacaksın. Hoş, başörtüsüz, yani saçı açık bir kadın da kafasına göre takılmamalı. Ama kalkmış bir de utanmadan savunmaya geçiyor. Ben erkeklerle, hayır sen erkeklerle konuşuyorsun diye değil. Ha ben seni bir erkekle dans edersen görsem, aa, olmaz derim yabancı bir erkekle. Çünkü başörtüsü bir şuurdur, bir yaşam biçimidir. Allah'ın bir ibadetidir. 50 kere tekrarladım, yine tekrarlayayım. Namaz kılmak gibi bir şeydir. Namaz kılarken kırıtıyor muyuz? Biz kırıtmıyoruz. Ya ben bugün bir düğüne giderken, tamam mı? Kıyafetime başım açık olmasına rağmen katıldığım ailenin, tamam mı? Yaşam şekline göre kıyafet belirliyorum. Benim çok dekolte giyinen arkadaşlarım var. Yemin ediyorum bana görüntülü arıyorlar. Sevda bunu giysem olur mu? Ya da kolsuz ama şal alacağım üstüme. Yani bu kadar saygılılar. Siz önce o kapattığınız saçınızı değil, o başörtüsünün tesettürün bir parçası olduğunu, önemli bir parçası olduğunu ve siz kafanıza göre takıldığınız zaman da maalesef olmadığının şuuruna varın. Yoksa erkeklerle görüşün, erkeklerle arkadaş olun, erkeklerle sohbet edin, ekip çalışması, arkadaşlık yapın ama bunu nasıl yaptığınız önemli. Kimse sana bunun için böyle bir tepkide bulunmadı. Bulunduğu tepki başörtü, yani İslam'ın emrettiği örtünün ayetinle sabit olan ibadeti yaparken yaptığın şeylerin buna uygun olmadığını söyledi. Yoksa sana sanatçı da ol demedi kimse. Git ol, gururumuz ol. Piyano çal, violonsel çal, efendim flüt çal, ne çalarsan çal. Yeter ki sanat adına ressam ol, Heykeltıraş mı olursun ne olursun bilemem. Ama sanat adına git bir şeyler ol, saçmalama, bunu diyoruz. Evet değerli dostlar. Bu konular gerçekten böyle hani hayretle böyle izliyorum, takip ediyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim ama rica ediyorum. Her şey bizde bitiyor. Takip etmeyin ya. Bunlar fenomen oluyor, para kazanıyor ama sizlerin beynini uyuşturuyor. Çocuklarınızın hayata bakış açısını değiştirip çocuklarınızı elinizden alıyorlar. Siz farkında olmuyorsunuz. Farkında olduğunuz zaman da çocuk 18'ini doldurmuş, senin karşına dikleniyor. Yedirmişsin, içirmişsin, bakmışsın. Hadi ondan sonra dikleniyor. Ay evladımı kaybetmeyeyim. Bir de üniversiteye okutun. Meslek sahibi oluyor. Seni hiç takmıyor. O yüzden ağaç yaşken eğilir. Ne diyoruz? Yeterli anne babalar, mutlu çocuklar. Allah rızası için yani ya. Çocuklarımızı büyütmeyelim sadece. Yetiştirelim kardeşim. Bir okuyun, ne demek istediklerimi anlayacaksınız. Evet. Allah herkese akıl fikir versin diyerek hoşçakalın.